Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yusuf Suresi serimize hız kesmeden devam ediyoruz. Bugün otuz altıdan kırka kadar olan ayetleri ele alacağız inşallah. Hazırsanız hemen başlayalım. otuz altıncı ayet. Ve dehale ma'ahu sicne feteyan. Kâle ahaduhuma inni arani a'siru hamra. Ve kâlel âkharu inni arani ahmilu fevka re'si khubzen fevka re'si khubzen te'kulu t-tayru minh nebbi'na bi te'vilih inna nerâke minel muhsinin. Onunla birlikte iki genç de zindana girmişti. Onlardan biri, ben rüyamda kendimi şarap yapmak için üzüm sıkıyorken gördüm dedi. Öbürü ise ben de kendimi başımın üstünde ekmek taşıyorken gördüm ve kuşlar da o ekmekleri yiyordu dedi. Bunun yorumundan bize haber ver. Doğrusu biz seni muhsinlerden, yani iyilik sahibi ve dini gayret ehli kimselerden görmekteyiz diye Yusuf'tan rica etmişlerdi. Hapishaneye Yusuf Aleyhisselam'la birlikte giren bu iki gençten bahsediyor Kur'an. Klasik tefsirler literatüründe sıkça anlatılan bir hikaye var bu ikisiyle ilgili. Ben hızla özetleyeyim size. Mısır kralına suikast planlanmış. Kralın şarap sunucusu ve fırıncısı bu işe karışmış iki kişi. Şarap sunan kişi geri adım atmış, korkmuş, bu işe girmemiş ve kralı uyarmış. Ekmeği yeme, zehirli demiş. Fırıncı ise hayır, şarap zehirli, içme diye karşı çıkmış. Sonunda kral şarap sunucusuna şarabı içirtmiş, bir şey olmamış. Fırıncıya ekmeği yedirtmek istemiş fakat o yememiş. Ekmeği hayvanlara vermişler ve hayvanlar ölmüş. Bu olayın sonunda gerekli güvenlik prosedürleri takip edilip kimin gerçekten suçlu olup olmadığı belli olana kadar ikisi de hapse atılmış diyorlar. Not bu arada arkadaşlar, Kitab-ı Mukaddes'te bu ikisinin kralı gücendirdiğini ve hapse atıldığını söylüyor. O kadar, yani bu ayrıntılara girmiyor. Bu hikayeyle ilgili bazı sorunlar var. En başta sahihlik, authenticity. Ama bizim konumuz bu değil. Kur'an'ın seçip bahsettiği kısım. Bu iki rüyanın herhangi bir rüya olmadığını hissetmiş bu iki genç. İkisi de anlatırken inni arani diye başlıyor söze. Yani şüphesiz ben kendimi görüyorum, hem de tekrar tekrar. Bu rüyaların bir kere değil sürekli akıllarını kurcaladığını gösteriyor. Öncelikle ikisi de kendi meslekleriyle ilgili şeyler görüyorlar. Bu da çok normal. Yani bir şarabın, bir şarapçının şarap için üzüm sıkarken kendisini görmesi veya bir fırıncının ekmek görmesi, bir tamircinin araba görmesi, bir müteahhitin bina görmesi gayet normaldir. Burada anormal olan kafasında ekmek gören kişinin bahsettiği diğer ayrıntı. Kuşlar. Ayette tayr olarak geçiyor.
Bu ekmekleri yiyorlardı diyor. Kur'an'da at-tayru yani kuş, kuşlar kelimesinin kullanımına baktığımızda iki şey karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Bir, bizim anladığımız manada kuşlar, Allah'ın gökyüzünde kuşları uçurması, işte cennetteki kuşlar vesaire vesaire. İkincisi ve burada bizi ilgilendiren nokta kuşların hayat ve ölümle ilişkilendirildiği ayetleri görüyoruz. Mesela İsa Aleyhisselam çamurdan kuş yapıp Allah'ın izniyle ona hayat vereceğini söylüyor. İbrahim Aleyhisselam da mesela Bakara suresinde ey Rabbim ölüleri dirilteceğine inanıyorum ama kalbim iyice bu hakikate yatışsın istiyorum diyor. Cenab-ı Allah da tamam öyleyse dört tane kuş al, dört çeşit kuş al. Onları kendine alıştır. Sonra onları parçalayıp çeşitli dağların üzerine birer parça koy. Sonra onları çağır, koşarak sana gelsinler diyor. Yine herkesin bildiği e, ebabil kuşları var. Fil suresinde tayran ebabil diye bahsedilir. Ve bu kuşların Allah düşmanlarına çamurdan yapılmış sert taşlar fırlattığını ve onları yenmiş ekin yaprağına çevirdiğini, yani öldürdüğü anlatılır. Dolayısıyla kuşlar ölüm ve hayatla ilgili sembollerde çokça kullanılıyor gördüğümüz gibi Kur'an-ı Kerim'in içerisinde. Burada da fırıncının rüyasındaki kuşlar basit bir ekmek yeme sahnesinden fazlasını ima ediyor. Bunu ileride rüyası yorumlanırken göreceğiz inşallah. kırk birinci ayet ve sonrasında. Fahrettin Razi rahimeullah bu iki gençten bahsederken şöyle bir mantık yürütmüş. Eğer Yusuf Aleyhisselam tek başına hapse gönderilseydi bu durum insanlar arasında şüphe uyandırabilirdi. O yüzden iki genç daha bulup üçünü birden hapse attılar ki Yusuf Aleyhisselam'ın zindana gönderilmesi şüphe uyandırmasın. Zaten Kur'an fark ettiyseniz iki suçlu da onunla birlikte girmişti demiyor. İki genç daha onunla birlikte hapse girdi diyor. Bu gençler de belki masum, bilemiyoruz. Ama Allah onların hikayesini Hazreti Yusuf Aleyhisselam'la kesiştiriyor. Burada da belki de kendi hatalarını ve rezilliklerini örtbas etmeye çalışan bir takım devletlülerin iktidar ve siyasi sebeplerle masumları hedef seçerek suçlu suçsuz herkesi toplu hapse atmasının mümkün olduğunu görüyoruz. Eğer Fahrettin Razi'nin bu yorumu doğruysa. Ayetteki bir ince detay da arkadaşlar bu gençlerin rüyalarını anlatmak için seçtikleri kişinin Hazreti Yusuf Aleyhisselam olması. Hapishane yani zindandan bahsediyoruz eski dönemde, karanlık bir yerden bahsediyoruz, umutsuz bir yerden bahsediyoruz. Kimseye kolay kolay güvenemeyeceğin bir yerden bahsediyoruz. Ama bu gençler Yusuf Aleyhisselam'a bize rüyalarımızın yorumunu haber ver diyorlar ve ekliyorlar. Çünkü biz seni muhsinlerden yani samimiyetle iyilik yapanlardan görüyoruz.
Genelde e, şu söylenir, tefsirlerde de yazıyor ki detaylarını bilmesek bile doğruluğuna inanırız, inanmamız lazım. Hazreti Yusuf Aleyhisselam hapishaneye girdiğinde peygamber ahlakı, merhameti ve şefkati gereği tüm mahkum arkadaşlarıyla ilgilenir ve gerektiğinde onlara yardımcı olurdu. Birisi hasta olduğunda onun için yapılması gereken ne varsa yapardı. Kederli ya da sıkıntılı birini gördüğünde onu teselli edici sözler söylerdi. Başkalarına rahatlık sağlamak için kendi rahatından feragat ederdi. Geceler boyunca Allah Teala'ya ibadetle meşgul olurdu. Dolayısıyla onun bu tavırlarını gören hapishanedeki tüm mahkumlar onun yüksek manevi makamına inanmışlardı. Bir de kaderin şöyle bir cilvesi var arkadaşlar. Daha önce Yusuf Aleyhisselam küçücük bir çocukken rüyasını babasına anlatmıştı ve ona sığınmıştı. Şimdi ise hapishanedeki gençler ona rüyalarını açıyor. Yani bu gençler karşılarında güçlü bir karakter görüyorlar. İnsanlar ona bakınca güven ve iyilik hissediyor. yirmi ikinci ayette Allah onu öyle gördüğünü söylemişti. Yani muhsinlerden görüyordu. Şimdi hapishane arkadaşları da aynı şeyi söylüyorlar. Ondaki fazileti fark ediyorlar. Şimdi otuz yedinci ayete bakalım. Yusuf Aleyhisselam rüyalarla ilgili bir şey demiş mi? قَالَ لَا يَأْتِيكُمَا طَعَامٌ تُرْزَقَانِهِ إِلَّا نَبَّأْتُكُمَا بِتَأْوِيلِهِ قَبْلَ أَنْ يَأْتِيَكُمَا ذَٰلِكُمَا مِمَّا عَلَّمَنِي رَبِّي اِنِّي تَرَكْتُ مِلَّةَ قَوْمٍ لَا يُؤْمِنُونَ بِاللّٰهِ وَهُمْ بِالْآخِرَةِ هُمْ كَافِرُونَ. Yusuf dedi ki, size yedirilecek yemek size gelmezden önce, yani kısa bir zaman içerisinde o rüyaların yorumunu mutlaka size haber vereceğim. Bu Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir. Öncelikle bilin ki ben Allah'a ve ahiret gerçeğine inanmayan bir toplumun izlediği yolu terk ettim. Yusuf Aleyhisselam'ın ilk yaptığı şey kendisinden emin bir şekilde merak etmeyin. Bir sonraki öğün yemeğiniz gelmeden önce size rüyalarınızın yorumunu anlatacağım diyor. Yani ben bunların yorumunu biliyorum, birazdan bahsedeceğim. Dolayısıyla beni şimdi can kulağıyla dinleyin. Bilgisini ucuza satmak istemiyor yani. Bunu nebevi bir fırsatçılık olarak değerlendirebilirsiniz. Yani hem kendi kapısını çalan ihtiyaç sahiplerinin gönüllerini tatmin ediyor. Onlara herhangi bir şekilde bilgisinden mahrum etmeyeceğini yahut bunu geciktirmeyeceğini söylüyor. Fakat bu fırsatı değerlendirerek tebliğ ve irşada zemin hazırlıyor. Ayetin devamında bu, yani rüyaları yorumlama ilmi Rabbimin bana öğrettiği şeylerdendir diyor. Buradaki Rab kelimesi bu gençler tarafından yanlış anlaşılabilir. Çünkü Rab aynı zamanda efendi manasına da geliyor. Yani bir köle olarak yaşadığı için Yusuf Aleyhisselam bunu bana Rabbim öğretti deyince bu iki genç tarafından evin efendisi olarak anlaşılabilir. Çünkü bu gençler Mısırlı Kıptiler. Kuzey Afrika'da yaşayan eski bir halk. Mısır'da da Hristiyanlığın ilk temsilcileri oluyorlar sonradan. Bu adamlar Rab kelimesini duyunca insan efendiyi düşünüyorlar ve rüyaların yorumunu öğreten bu adamın efendisi kim diye akıllarından geçiyor olmalı. Yusuf Aleyhisselam da işte tam bu esnada ayetin devamında geçen sözleri söylüyor. Ne diyor? Şüphesiz ben Allah'a inanmayan ve ahireti inkar eden bir kavmin dinini terk ettim diyor. Yani benim Rabbim Allah'tır diyor. Mısırlılar çok tanrılı bir toplum. Ölülere inanıyorlar, mumyalıyorlar veya kendi arzularına bir şekilde tapıyorlar. Vezirin karısı nefsine tapıyor, vezir itibarına tapıyor. Adeta itibar tanrısı için kurban sundular Yusuf Aleyhisselam'ı. Biz Allah için kurban keserken onlar arzuları için masumları feda ediyor. Kur'an'da Allah arzularını tanrı edinenleri gördün mü der bir ayette. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam ben bu batıl dini terk ettim diyerek hem bir reddedişi hem de bir daveti başlatıyor karşı taraftaki gençler için. Ve devam ediyor otuz sekizinci ayette. وَاتَّبَعْتُ مِلَّةَ آبَائِ إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ مَا كَانَ لَنَا أَنْ نُشْرِكَ بِاللّٰهِ مِنْ شَيْءٍ ذَٰلِكَ مِنْ فَضْلِ اللّٰهِ عَلَيْنَا وَعَلَى النَّاسِ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَشْكُرُونَ. Atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum. Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız bize yaraşmaz. Bu Allah'ın bize ve insanlara olan lütfundandır. Fakat insanların çoğu şükretmezler. Yusuf Aleyhisselam önceki ayette Allah'a inanmayanların dinini terk ettim demişti. Burada da asıl takip ettiği dinle ilgili bilgi veriyor. Ben atalarım İbrahim, İshak ve Yakup'un dinine uydum diyor. Aslında bu surenin başında altıncı ayetinde babasının ona söylediklerinin bir yansıması. Bir nevi o ayetin tahakkuk, tahakkuk etmesi diyebiliriz. Orada da babası bu üç peygamberden bahsedip Allah'ın nimetlerini tamamlayacağını söylemişti. Şimdi de Yusuf Aleyhisselam o mirasa sahip çıkıyor. Babasının sözleri çocukluğunda ona bir iz bırakmış ve yetişkinliğinde bu iz onun karakterini tanımlamış oluyor. Dolayısıyla çocuklarımıza verdiğimiz cesaret, sevgi ve miras onların kalplerine işler, onu bir ömür boyu taşırlar ve hayatlarını şekillendirir. Buradaki gençler Kıptiler, yani Mısırlılar. Hazreti İbrahim'i bilmiyorlar. Kim bu İbrahim diye merak ediyorlar muhtemelen. Allah İbrahim Aleyhisselam'ı babamız, atamız olarak anlatıyor Kur'an'da. İslam'ı atanız İbrahim'in dini diye tanımlıyor mesela. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam için İbrahim Aleyhisselam kan bağıyla bir ata ama bizim için iman bağıyla bir ata, bir baba. Bunu dedikten sonra Yusuf Aleyhisselam Allah'a herhangi bir şeyi ortak koşmamız bize yaraşmaz. Bu Allah'ın bize ve insanlara olan e, lütuflarındandır diyor. E, min fadlillah, yani Allah'ın lütfundan. Daha önce Rabbim diyordu. Şimdi ise Allah ismini kullanıyor.
Yani gençlere Allah'ı açıkça anlatıyor ve alennâs diyor aynı zamanda, yani insanlara diyerek bu lütfun sadece kendi ailesine değil herkese açık olduğunu söylüyor. Dolayısıyla mahkumların belki biz de bu lütuftan pay alabiliriz diye düşünmesini sağlıyor. Burada önemli bir antiparantez açıp şunu da anlatmak istiyorum arkadaşlar. Kur'an'ın İslam'ı dünyaya ve hususan diğer din mensuplarına tanıtma şekli aslında ilk adımda insanları Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ile tanıştırmak değil, erken dönem peygamberleri tanıtmak yoluyla oluyor. Veya bir Hristiyanla konuşulacaksa öncelikli olarak Hazreti İsa'yı tartışmamızı beklemiyor Kur'an. Hazreti Adem aleyhisselam ve Hazreti İbrahim aleyhisselam gibi peygamberler, özel ortak peygamberler üzerine konuşarak bizim o peygamberlere bakış açımızı ve onları koyduğumuz yeri, onların mesajlarını diğer dinlerden ayrılan yönlerimizle birlikte açıklayarak, mesela basit bir örnek vereyim. Hristiyanlar Hazreti Adem Aleyhisselam'ın yapmış olduğu bir hata sebebiyle, onlar yasak elmayı yeme sebebiyle diyor, dünyaya gönderildiğimizi ve burada cezaya çarptırıldığımızı. Hatta diyorlar ki eğer elmayı yemeseydi biz şimdi cennette hala mutlu mesut yaşıyorduk. Bu şekilde düşünürken bizim onlara Allah'ın aslında baştan beri planının bu olduğunu, zaten insanları dünyada bir halife olarak yarattığını, fakat sebepler planında Hazreti Adem Aleyhisselam'ın bir ağaca yaklaşarak ve şeytanın telkinine kanarak dünyaya gönderildiğini, hemen ardından tevbe ve istiğfar edip affedildiğini. Yani şimdi aradaki fark küçük görünebilir ama aslında çok büyük bir fark var. Bunları anlatarak İslamiyet'in yeni bir din olmadığını, insanlığa baştan beri verilen hak dinin bir devamı olduğunu göstermemiz lazım. Bunu anladıktan sonra Hazreti İsa Aleyhisselam üzerine veya Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem üzerine daha rahat konuşabiliriz diye düşünüyorum. Ayet şöyle bitiyor. Fakat insanların çoğu şükretmezler. İki yönden ilginç arkadaşlar. Çünkü Yusuf Aleyhisselam'ın hayatına baktığımızda sanki şükredebileceği hiçbir şey yokmuş gibi görünür. En azından yani şu ana kadarki hayatı itibariyle. Ama kendisi şükrü hiçbir zaman dilinden düşürmüyor. İkinci ilginç nokta, çoğu insan inanmaz ya da bilmez demiyor, şükretmez diyor. Çünkü şükürsüzlük Allah'ı unutmaktır. Şükürse nimetlerin asıl sahibini hatırlamaktır. Dolayısıyla Yusuf Aleyhisselam o iki gence şükrü hatırlatarak Allah'a giden yolu açıyor. Bakın davet çok kısa aslında ama çok etkili. Yusuf Aleyhisselam onların zamanını boşa harcamıyor. İnsanların vaktine saygı gösteriyor. Uzun uzun konuşup rahatsızlık vermek doğru değil. Hele ki Allah'tan bahseden biri için. Şunun farkında Yusuf Aleyhisselam, bu daveti yaparak ve orada Allah'ı anlatarak karşı tarafı onurlandırdığını düşünmüyor. Aksine insanlara hizmet etmek, insanların size kulak vermesi, konuşan kişiyi onurlandırır. Yusuf Aleyhisselam da bu gençlerin kendisine soru sormalarına karşılık onlara vereceği mesajı en güzel şekilde vermeye çalışıyor. otuz dokuzuncu ayete geçelim. Kısa bir ayet. Ya sahibeyyis sicni erbabun muteferrikûne hayrun emillâhul vâhidul kahhâr.
Ey hapishane arkadaşlarım! Ayrı ayrı Rabler mi daha iyidir yoksa kahhar olan tek Allah mı? Yusuf Aleyhisselam daha önce onlara tergib ile yaklaşmıştı. Yani onları doğru yola rağbet ettirecek, doğru yola iletecek teşvik mesajlarıyla şükrü hatırlatmış, atalarının dinini anlatmış. Şimdi ise doğrudan Allah'a davet ediyor ve tevhidin kapısını aralıyor. Müteferrikune ayette geçen fark kökünden geliyor. Yani birbirinden ayrı, farklı. Burada muhtemelen Mısırlıların tanrılarına da bir gönderme var. Çünkü her biri başka bir şekilde, başka bir gücü temsil ediyor. Bu bile onların sınırlı olduğunu gösterir aslında. Yani bir tanrının sadece sınırlı şeyler yapabildiğini. Ee, günümüzde putlara tapılmıyor belki ama insanların Rab yerine koyduğu, sadece Rab'be layık olan kulluğu sergilediği, kölesi olduğu birçok olgu var. Yusuf Aleyhisselam'ın mesajına baktığımızda bu ayrı ayrı Rabler mi iyi yoksa tek bir Allah mı diye soruyor. Bir nevi hayatımızda küçük küçük Rablik iddiasında bulunan her şeyi elinin tersiyle itiyor. Allahul Vahid yani tek olan Allah. Müşriklere göre tek tanrı demek zayıflık demek, yalnızlık, savunmasızlık demek. Ve ne kadar çok tanrımız varsa o kadar güçlüyüz derlerdi. Kur'an'da e, burada geçen El-Vahid mesela tek ismi altı kez geçiyor ve hep El-Kahhar ile birlikte. Her şeye galip gelen kahredici. Bir yanda işte birbirine üstünlük taslamaya çalışan sahte tanrılar var. Diğer yanda her şeyi domine eden tek bir Allah. Yusuf Aleyhisselam bu kontrastı koyuyor ortaya. Gördüğümüz gibi Yusuf Aleyhisselam bütün mesajı hızlı bir şekilde vermeye çalışıyor. Çünkü vakti dar. Bu gençlerden biri birkaç gün sonra ölecek, diğeri serbest kalacak. Bu onların Allah'ı tanıma şansını yakalayacağı son an olabilir. Yani bu aciliyeti hissediyor ve mesajını net bir şekilde veriyor diyebiliriz. kırkıncı ayet ve rüyaları yorumlamadan önce yapmış olduğu kısa sohbetin son ayeti. مَا تَعْبُدُونَ مِنْ دُونِهِ اِلَّا أَسْمَاءً سَمَّيْتُمُوهَا أَنْتُمْ وَآبَاؤُكُمْ مَا أَنْزَلَ اللّٰهُ بِهَا مِنْ سُلْطَانٍ اِنِ الْحُكْمُ لِلّٰهِ أَمَرَ أَلَّا تَعْبُدُوا إِلَّا إِيَّاهُ ذَٰلِكَ الدِّينُ الْقَيِّمُ وَلَٰكِنَّ أَكْثَرَ النَّاسِ لَا يَعْلَمُونَ. Siz Allah'tan başka sadece sizin ve atalarınızın uydurduğu isimlere tapıyorsunuz. Allah onların üzerine hiçbir delil indirmedi. Hüküm ancak Allah'ındır. O yalnız kendisine ibadet etmenizi emretmiştir. İşte dosdoğru din budur. Fakat insanların çoğu bilmezler. Evet arkadaşlar, Yusuf Aleyhisselam bir nevi bana dininizi anlatmadan önce şunu bilin diyor. İnandıklarınız sizin kurguladığınız isimlerden ibaret. Bazı olgulara ve putlara isim vermişsiniz, onlara inanıyorsunuz. Allah bunların üzerine hiçbir delil indirmedi. Tamamen kendi arzularınızın ürünü.
Ne bir yetki ne de bir hakikat var arkalarında diyor. Bakın karşı taraftaki iki gencin tanrılarıyla alakalı diyor. Zâlike dinul kayyim. Yani işte bu dosdoğru dindir. Kayyim işte doğruluk, adalet, dürüstlük demek. Aynı zamanda ayakta duran anlamına da geliyor. Yani bu din hangi toplumda, hangi yüzyılda, hangi kültürde olursa olsun hep ayakta. Fırtınalar gelir, nehirler akar ama kökleri derinlerde olan bir ağaç gibi değerleriyle sapasağlam kalır. Fakat insanların çoğu bilmezler diye bitiriyor ayet. Ama şöyle bir ekliyor sanki. Siz iki genç şimdi biliyorsunuz. Adeta almış oldukları bu hakikat dersinin değerini anlamaları için gönüllerine dokundurarak bitiriyor. Bakın bu mesajı okumak, Kur'an'dan okumak belki altmış saniye sürdü ama hayat değiştirecek kadar güçlü. Çoğu insan bu hakikatin ciddiyetini bilmez, şükretmez ama bu gençler Yusuf Aleyhisselam'la hapishaneyi paylaştıkları için bir nevi Medrese-i Yusufiye mezunu oluyorlar. Rabbim hepimize hakikatin kısa ama apaçık, keskin yüzünü gönüllerimizin içine girecek şekilde bizlere öğretsin ve bizi hakikat yolundan ayırmasın inşallah. Şimdilik burada duralım. Bir sonraki videoda rüyaların yorumunu konuşacağız inşallah. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.